Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Esra. Nil şimdi okulda bir yıl daha büyüdüm partisi yapıyorlar. Bütün öğrenciler aynı anda doğum gününü kutluyor. Yani sınıfında 19 kişi var. Hepsi de aynı anda şu anda doğum gününü kutluyor. Ben de ona bir sürpriz yapacağım arkadaşlar. Gelin bakalım. Aslında bu bir kışkırtma. Nil'in eski oyuncaklarını ona yeni yıl hediyesi diye kakalayacağım, şaka yapacağım. Bakalım anlayacak mı? Anladıktan sonra nasıl bir tepki verecek? Ama sonrasında onu çok büyük bir sürpriz bekliyor. Sonrasında mutlu olacak ama ilk önce üzülecek. Şimdi Nil'in ilk eski oyuncaklarından bir tanesini, mesela bu neymiş bir bakalım. Bunu hemen paketleyeceğim. Bu bir çantaya benziyor. Ama aslında bu bir tavşan arkadaşlar. Nil'e bunu yeni almıştık. Nil bana çok fena kızacak. Arkadaşlar bu acayip bir kışkırtma videosu olacak. Şimdi ilk hediye olarak bunu paketliyorum. Nil'in eski oyuncaklarını veriyorum arkadaşlar. Sizce tepkileri nasıl olacak? Bu hediye paketlerini yeni aldım bu arada. Kapatıyorum. İlk önce çok sevinecek. İnşallah terlik falan fırlatmaz bana yani. Ve Nil'in en sevdiği bebeği de ona sanki <laughs> yeniymiş gibi vereceğim. Cici Bella'sı. İşte Cici Bella'yı alınca bence çok kızacak. Ya ne yapıyorsun anne falan diyecek. Senin bu yaptığın oldu mu yani diye tepkiler verebilir. Ama ben de bunu hak ettim yani sonuçta. Emziği kaybolursa bana çok kızar. Bir dakika, emziği düştü. Çok fena tepki verirdi bana. Giderdi en pahalısını aldırdı. En pahalı Cici Bella da şu anda 7000 lira. Ben iflas ederdim herhalde. O kadar çok. Ve oyuncak paketine de koyuyorum. Çünkü ben daha önce ona Toyzz Shop'tan bir sürü oyuncak almıştım. Şimdi bunların hepsini koyuyorum. Hadi bakalım ve Nil'i almaya gidiyorum. Siz bu kadar çok yeni oyuncak alsaydınız siz de çok mutlu olurdunuz ama bunlar yeni değil. Ve biz hazırız. Hadi şimdi Nil'i almaya gidelim. Arkadaşlar ben şimdi okulun önüne geldim. Gidip Nil'i alacağım. Acaba parti bitti mi? Neler var? Kimler ne giydi? Gidip hep birlikte bakalım. Ve sonra Nil'in sürprizi geliyor. Hadi. Ya ben şimdi içerideyim. Nil yukarıda. Sınıfında bakalım beni görünce ne yapacak? Niloş'um gel hadi. Ne yaptın prensesim?
Eğlendim. Anne en güzellerinde aldım beni.
Gerçekten ama sen başka zamanda anne gelmedin gelmedin diyorsun. Niloş'um ya nereye kaçma, gel sana bir sürprizim var. Evde seni sürpriz bekliyor. Oyuncak sürprizleri, hediyeler. Ama ilk önce diş doktoruna gideceğiz. Randevumuz vardı.
Tamam.
Geldik şimdi muayenemiz için sıramızı bekliyoruz. Nil içeride birisi ağzını kocaman açmış, dişlerini gösteriyor. Birazdan sıra Nil'e gelecek. Nil ilk defa diş muayenesi yapacak.
Anne, savaşla ilgili bir şey buldum.
Niloş sıkıldığı için babası onu böyle gezdiriyor.
Oraya gidelim, oraya bakalım.
Sıkıntın gitmedi mi? Nil bebek oldu. Gel hadi.
Boş duvarmış.
Boş duvar mı? Gel bakalım. Nil az kaldı senin muayenene.
Ay.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Hani bana bak. <laughs> Dişlerine bakayım. Ama çürüklerim var değil mi? Hadi bakalım.
Kesilmeye bakacağım. İndirme.
Ayaklarım mı titriyor?
Çok heyecanlıyım.
Ay.
Ne?
O ışık anneciğim. Biz dişçiden geldik.
Geliyorum.
Gel hadi artık. Nil o kadar çok sabırsız ki anne çok heyecan.
Ben açacağım.
Sen mi açacaksın? Hadi gel bakalım. Gel otur. Otur buraya.
Burada hediye burada.
Al. Ondan sonra buradan aç.
Oo, bir sürü hediye.
Hadi ilk paketini aç bakalım.
Bunu açacağım.
Aç bakalım. Acaba Nil'in ilk paketinden ne çıkacak? Nil dedi ki anne çok heyecanlıyım. Anne çok heyecanlıyım. Dişçi de zor bekledi gerçekten. Hadi. Arkadaşların da görsün ama seni Nil bu tarafa dön. Acaba ne çıkacak Nil'e?
Popit.
Arkadaşlar Nil'e popit çıktı. Beğendin mi? Güle güle kullan. Çok ilginç bir durum arkadaşlar şu anda. Çok ilginç bir durum. Demek ki bu kadar çok alınca unutuluyormuş. Hadi bakalım. Şimdi sıra ikinci pakette, bakalım Nil beğenecek mi? İkinci paketini.
Buna peluş var. Anladım.
<laughs> Bu ne?
Şaka olduğunu biliyorum.
Hayır bir dakika. Yanlış göndermişler.
Şaka olduğunu biliyorum anne. Ben direkt odama bakacağım.
İyi bak bu şaka mıydı?
Hayır,
E gel. Gel bak aç.
o üçüncü tatlıydı.
Nereden biliyorsun içinde ne var bunun?
Tavşan.
Tavşan mı var? Senin bundan vardı değil mi anneciğim? Diğer pakete geçiyoruz arkadaşlar.
Ben hepsinin ne olduğunu...
Tamam bu senin, evet bu senin paketindi. Nil yanlışlıkla bir tane daha almışım bundan.
Diğer hepsini şimdi ne?
Ben bunun yeşilini sipariş vermiştim. Kırmızı aynı tavşandan gelmiş. Tüh. Hadi bakalım. Ne oldu? Gel yanıma. Oradaki paket ne? O paket ne? Gel yanıma. Gel yanıma.
<laughs>
Hayır bunda bir şey yok.
Var olduğunu
Bunda bir şey yok. Gerçekten bir şey yok. Sen açsana diğer paketlerini.
gördüm.
Bunda bir şey yok diyorum, inanmıyor bana. Aç. Birlikte açalım mı?
Ne olduğunu bildim.
Aç. Ne olduğunu biliyorum, ne olduğunu biliyorum. Neymiş peki?
Şurayı açayım. Dur.
Yanlışlıkla sana aynı hediyeden bir daha almışım.
Olsun, çok güzel.
Çok mu güzel? Bu ne?
<laughs> El çırmışlarım.
Senin mi? Yine mi aynısını almışım Nil?
Bir şey olmaz.
Bakayım.
Tınlılarım.
Ya arkadaşlar yine aynı oyuncaktan almışım ben Nil'e yanlışlıkla.
Ne olduğunu şimdi anladım.
Ne o? Bil bakalım. Gel böyle böyle gel. Buradan aç.
Ne olduğunu bildim.
Ne olduğunu bilmişmiş. Hadi bakalım.
Biliyorum ama söylemiyorum. Bu telefon.
Ne? Telefon mu? Bizim böyle telefonumuzu almadık ki sana.
Aldı.
Bu ne?
İki tane almıştık.
Buraya gel, buraya koy, arkadaşların da görsün. Nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel. Bu senin, senden bunda var mıydı?
Vardı.
Vardı. Bir daha mı almışım ben? Aa, çok mu güzeller?
Çok güzeller.
Arkadaşlar son hediyede ne var? Hadi bakalım.
Burası açılıyor mu?
Evet.
Ha, nasıl açtın?
Açılıyor anneciğim. Çalışıyoruz. Sesi de açılıyor. Hadi bakalım. Son hediyesi Nil'in acaba ne? Hep beraber.
Oyuncak bebek.
Nereden anladın? Dokununca anlaşılıyor değil mi? Bu bebeğini çok sevecek arkadaşlar.
Ne olduğunu anlamıştım ben.
Ne olduğunu anladın mı?
Cici Bello.
Cici Bello mu? Bir dakika, bunun için şey de vardı.
En biberonu oyuncağı.
İşte bak.
Hı. İyi, çok tatlı. İkisler olur.
<laughs> Nil, sen anladın mı?
Evet, anlamıştım şaka olduğunu.
Ama Nil, bunlar da senin vardı, yukarıdaydı. Unutmuş bunları, diğerlerini hatırladı ve bu popitleri unutmuştu.
Şunu da unuttum.
Aa, bunu da unutmuş. Yeni aldım zannetmiş. Bunlar Nil'in
Nereden pis olduğundan anladım.
İçine bir şeyler ama ben söyledikten sonra anladın. Gel arkadaşlarını da görsün.
Neden şaka yaptın?
Gel. Gel.
Ben çok üzüldüm.
Üzüldün mü gerçekten? Yeni oyuncak mı istiyordun? Şaka yaptığım için çok mu üzüldün anneciğim? Gel. Tamam. Tamam. Kıyamam sana anneciğim. Tamam. Ama demin mutluydun.
Şaka olduğunu biliyordum. Sen mutlu ol diye yaptım. Yoksa içimden ağlamalar geliyordu.
Anneciğim. O zaman ben şimdi seni mutlu edeceğim. Ben şimdi seni mutlu edeceğim.
Ne?
Nil niye? Bunlar da zannediyordu ki diğer pakette oyuncak var, yeni bir şey var. O halde ben senin üzülmene dayanamam. Sana kıyamam. Tamam, ne yapacağız? Hemen şimdi çıkıyoruz. Şimdi çıkıyoruz. Ağlama anneciğim. Teddy'ye gidiyoruz. Ne istiyorsan alıyoruz, tamam mı?
Tamam.
O zaman üzülmezsin değil mi? Tamam, o zaman öpücük ver anneye. Ya arkadaşlar ben şaka yapmıştım. Bu bir kışkırtma videosuydu. Ama şimdi onu mutlu edeceğim. Nereye gidiyoruz? Teddy'ye gidiyoruz. Çekeceğim. Nil ne isterse onu alacak. Ben karışmayacağım. Hadi gidelim. Üzülme bebeğim.
Arkadaşlar anneme bir sürü oyuncak aldıracağım. Barbie aldıracağım. Balon aldıracağım. Oyun aldıracağım. Bir de 9 tane alacağım. Eğer karar veremezsem orada belki bir torpil yapalım. Ama tabii beni bir dahakine hiç böyle üzmezse.
Anne, nerede kaldın?
Hadi montumuzu aldım. Hadi gidelim.
Kamera?
Nil çok üzüldü. Ağladı, bana kızdı. Bu kışkırtma değil, daha da kötüsü oldu anne dedi. Şimdi Nil ne isterse alacağım. Şu anda hiç bakmıyor bile, ne istersen alacağım dediğim için her şeye bakıyor arkadaşlar.
Ne? Ben çok üstün. Hayal kırıklığına uğrattın resmen.
Tamam. Ne alacaksın şimdi? Hadi bakalım.
Buradan bir şey almayacağım.
Buradan bir şey beğenemedi. Bir sürü şey var ama beğenemedi. Şimdi Nil bütün hediyelerini seçsin ve evde size hepsini göstereceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Biz geldik.
Nil istediği her şeyi aldı. Bakalım neler almış. Şimdi hep beraber bakacağız. Hadi.
İkiden boyu giderim.
Nil ilk önce çok üzülmüştü ama şu anda acayip mutlu. Hadi bakalım.
Dur.
Çıkart artık, ne çıkacak?
Hepsini dökeceğim bak.
Hayır dökme, ben sana vereyim.
Tek tek verir.
Bu taraftan bakacaksın.
Şunu.
Hadi bakalım.
Üçünden boyu büyüye doğru. İlk bunu açalım.
Küçük, önce bir gösterelim. Gel böyle. Arkadaşlar bu bir Hello Kitty koleksiyonu. İçerisinde Hacı Yatmazlar var. Aç, aç, aç.
Altını açıyorum. <gasps> Turuncu bir şey.
Ne çıktı? Nil. Arkadaşlar hep pembe falan çıkmış. Ne ilk defa turuncu bu Hello Kitty'den çıkıyor. Hacı Yatmaz.
Onu da.
İkinci pakette arkadaşlar bana bir sürü Nil para harcattı. Yeter artık alma diyorum. Bana ne, beni çok üzdün. Bu beni çok kışkırttığın bir video oldu dedi. Bu ne ya, dondurma külahında tavşan mı yalayacağız?
Bunu. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Aç şimdi.
Bantı var.
Ya böyle duruyor ya.
Bantını çıkar.
Bu tavşanı çok sevdim. Sen?
Ben de.
Oh canım benim. Çok üzüldü arkadaşlar. Hak etti bu hediyeleri.
Yani sen hak etmedin hiçbir şey canım.
Evet.
Çünkü sen kötülük yapmış oldun.
Kötülük mü yapmış oldum?
Evet.
Ben yardımcı olayım sana.
Tamam, çıkardım onu da.
Kuyruğu da buraya sıkıştırmışlar.
Böyle bir şey.
Ay baksanıza şu kulağındaki gökkuşaklarına.
İsimleri yazıyor.
Ben bunu yerim yerim. Nil. Flaşi seninki.
Böyle şey. Fatma öğretmenim harfiyle başlıyor.
Flaşi. Evet. Nil'e çıkan flaşi. Hadi bakalım.
Ay, çok tatlı.
Şimdi başka ne aldı onu da göreceğiz. Dur gösterelim.
Makyaj. Makyaj seti.
Makyaj seti hiç yoktu sanki. Evde yukarıda 3 tane daha var arkadaşlar. Bu 4. oluyor.
Aa,
Ama oyuncak bir set. Aynası var. Hadi bakalım.
eyeliner var.
Şimdi diğer paketi açıyoruz. Bakalım ondan ne çıkacak. Gittikçe hediye paketleri büyüyecek. En sonunda da en büyüğünü açacağız.
Hastane seti.
Bu bir doktor seti.
Bunu görüyorsunuz, bence açmayalım.
Şöyle gösterelim. Evet.
Bunu görüyorsunuz, açmamıza gerek yok.
Evet. Ne bu da şey, kilonu ölçüyorsun, tartı. Daha önce hiç tartılı çıkma. Bir de röntgen cihazı da var. Hiç röntgen cihazıyla tartı çıkmamıştı.
Derleştiriyorsun.
Şimdi son oyuncak, en büyük oyuncak.
Bir de şu çıkmamıştı.
En çok bu pahalıydı ve bana bir sürü para harcattı. Hadi bakalım geliyor.
Ben şöyle gösterelim.
Çok ağır, ben taşıyamıyorum.
Bakın Barbie Dreamtopia mıydı arkadaşlar? Topia mıydı? Çok güzel bir Barbie oyuncak seti. İçerisinde de küçük bebeği var. Çok güzel. Hadi aç bakalım. Hadi birlikte açalım mı?
Açalım. Tamam.
Dur. Buradan açtım, bu taraftan çok kolay açılıyor. Hadi bakalım.
Tamam.
Çıkart şimdi. Çek. Hop.
Makas getireyim mi? Makas.
Makas getir hadi. Bunu da alalım. Allah arkadaşlar rahat görsün.
Saçını keseceğim.
Ya ne yapıyorsun? Ya şunların tatlılığına bakın. Burada bebekler böyle gezecek mi?
Kestim.
Bu harika bir park, Luna Park.
Şunu da keselim.
Bu şekilde bebekleri oturup çevireceğiz. Harika bir Luna Park çıkmış. Ve videomuzun sonuna geldik.
Ne derdik?
Nil'in muhteşem yeni oyuncaklarını siz de sevdiniz mi? Bu tarz kışkırtmalar gelsin Esra abla diyorsanız bana hayır hayır başka türlü kışkırtmalar gelsin. Nil çok sinirleniyor çünkü. Videonun altına yorumlara yazın ve bolca like istiyorum. Sizleri çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.